Ülkemizde orman yangınlarına müdahale eden görevlilerin kullandığı malzemeleri görüyoruz. İlk başta gördüğümüz su tabancalarını görüyoruz. İkinci ortada üzerinde vanalar olan çoğaltıcı T vanaları görüyoruz. Yine ekipmanların içinde gördüğümüz küçük yuvarlak daireleri halinde basınç düşürücü borulara göre burada bir orman yangını görevlisinin üzerine giydiği ekipmanı veya sırt çantasını görüyoruz. Ekipmanın içerisinde özel tasarlanmış baret başlık, tam yüz maske, yarım yüz maske. Burada da yine ormancıların kullandığı şaplak dedikleri anız yangınlarını söndürdükleri malzeme, sırtlarında kısa dik yamaçlarda su taşıdıkları malzeme, balta, kazma, kürek, tırmık gibi ve çizmelerden oluşan çeşitli malzemeyi görüyoruz. Bu ise 4 tonluk bir yangın söndürme arazözü. Bu arazöz 4 ton su 200 kiloda köpük almakta ve özellikle orman yangınlarına müdahalede bol sürekli kullanılmakta. 4x4 bir araç dik yamaçlarda veya diğer bölgelerde devrilmeye karşı korunaklı bir araç olduğunu görüyoruz. Burada yine gördüğümüz vanalardan çeşitli basınçlardan su çıkmakta. Buralarda istediğiniz vanadan suları almakta. Yine ekipmanda da gördüğümüz gibi hemen hemen tüm parçalar bulunuyor. Yine sırt çantasının içinde yanmaz ekipmanların da bulunduğunu görüyoruz. Burada bir tatbikat yapılıyor ve görevli gelip burada suyu kapattığını görüyoruz burada da. Burada yanmaz kıyafetleri ve diğer oksijen almalar için maskeleri bulunmaktadır.